Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncumuz Kivanc Tatlitug oğlu Kurt Efe ile İtalya'da A V M'de görüntülenmiş ve güzel pozlar vermişler. Ee, eşi Başak Dizer'le birlikte e, güzel pozlar vermişler ve bizler de anında sizleri haberdar etmek istedik arkadaşlar. E, Kıvanç Tatlıtuğ'un e, oğlunun resmi yayınlanmış e, ve kendisine çok benziyor. E, ve bizler de onların resimlerini baba oğul sizlerle paylaşıyoruz. Bugün ise bizden bu kadar. Hoşça kalın.